Hayır.
Kartus al.
Bak o olur işte.
Maokai'yi aldılar. Merhaba arkadaşlar, VATANGAME sponsorluğunda 2 adet 1675 RP'lik çekilişimiz var. Katılmak için tek yapmanız gereken bu videoya beğeni ve yorum yapmak. VATANGAME çekiliş sonuçları ekranda. Kazanan arkadaşlar Discord'umuza gelip Ron'a yazarak kodlarını teslim alabilirler.
Ha? Bas bakayım ne olacak?
Haydi bismillah. Ya ya ya. Şa şa şa.
O iyi lan.
Kimiz ki abi?
Ben bir W atarım seni Raid'ine.
Tamam.
Aa, bu ne lan?
İşte bak. İşte aranan o top lane.
Kesiyor bunlar beni.
Bu akşam olabilir bu. İyisin iyisin, bir şey yok.
Maokai flash attı.
Okay.
Ona ben bir şey yapamıyorum.
Ben keseceğim.
Bu beni kesti gibi.
Ölme de ya. Ama sen niye öldün?
Belki kesersin.
Ne oldu ya?
Okey.
Yani Nocturne gelirse beni dürebilirler ama dümdüz koşacağım yine de.
Bu bak. Kapışıyoruz.
Oynayın yavaş, dümdüz koşuyorum ben. Bunun da flash'ı yok değil mi? Okey.
Evet.
Vision yok burada.
Devam ediyoruz.
Buradayım. Sivir'e bakıyorum ben. Sivir'i keseceğim first.
Buna da bak.
Sen buna da bak. Sana bırakacağım.
Nice. Push'ta da, lane'i push'ta.
Ben push mu?
Evet.
Nocturne'ü bilmiyoruz ama bence toptan bota iniyordu. Base attım.
Güzel oldu.
Girdim buraya. Dua edeceğim. E yoktur umarım diye.
Bakıyoruz.
Ben de buradayım, buradayım. Maokai gibi ya.
Flash yok ikisinin de.
Bende skill yok.
Elinize sağlık. Şuraya gireceğim. Bu camp up.
Nice.
Buna wave'i vermeyebiliriz.
Pushlayalım.
Freeze aslında değil de.
Yok ya.
O freeze mi?
Yok yok.
Ha, o freeze diyebilirdiniz.
Yok yok.
Okey. Evet.
Devam abi.
Buradayım.
Burası dive.
Ben alacağım oto. Otoyla tankı ben alacağım. Ya da Rell'in alması daha mı iyi?
Ama bir ben Ignite de alırım. Mecburum.
Okey. Nocturne geliyor. Dönüşünde Nocturne'e de
Yok.
Şunu hızlıca bir şey yapalım da.
dolarız.
Nocturne'un flash'ı yok. Lissandra'nın da flash'ı yok.
Tamam, aldım ben. Çıktık.
Let's go.
TP Lissandra. Nocturne şurada. Nocturne şurada.
Flash yok.
Kaçın.
Oynanabilir. Nocturne W'yu kötü basarsa Nocturne'u keseriz.
İyi.
Kes Nocturne'u. Trollüyor gibi ama.
No no no.
Çıkışına bakacağım. Çıkışına bakacağım. Bak Nocturne'e bak. Nocturne'e bak.
Ben şimdi yürümeye başladım.
İyi gözükmüyor çok.
Buraya. W atma.
Hadi bakalım, nice.
Kestim bunu. Yardım lazım.
Tamam, biz yardım edemiyoruz.
Geliyorum.
Ben öldüm bunu. Okey. Onu kestiyseniz nice ya.
Oyalarsan geliyorum.
Tamam, elinize sağlık.
Geliyorum ben.
Okey. Bunda mı?
Bizim
Allah, Lissandra'nın şeyi.
Geliyorum.
Sivir de geliyor. Sivir de geliyor.
Sylas yürü oğlum.
Sivir midwave'e de gidebilir oraya da.
Abi oğlum Sylas yap artık oyununu.
Kesmesin ama. Ha.
Rampage. Şunda Memo bir bak ya. Flash yok.
Şey,
Ya da gelmiş olabilir.
Flash'ı yok, exhaust'u var.
Ya.
Flash'ı, ha rünü varsa. Gerçi ayakkabı artık boşuna oynamıyor.
Gerçi bende de rün var. Yok yok. Flash'ı gelmedi.
E bastı ya.
Şu kurtçuğa start diyeceğim ya, benim support topside.
W'sunu aldım.
Ben bir an şey sandım. E'ye basınca ben gidiyorum ama E'm hani damage atmıyor sandım.
Oy.
Demek ki öyle değilmiş.
Ben topa hiç koşmuyorum siz dürdüğünüz gibi.
Kes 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 kes.
Ya bende auto şeyi yok yani.
Hiçbir şey yok.
Ben kaçar.
Neyse yetmedi.
İlk item collector mı alınıyor buna ya?
Bunu da alayım.
Bu ne, dive atıyor bu bana.
Lissandra burada.
Aa, bana yardım lazım. Yardım lazım.
Geliyorum geliyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Yok yok.
Nocturne vardı burada galiba.
Önemli değil.
Bu bir şeyler yapıyor bana.
Geliyorum.
Ben bunu alıp dümdüz bota koşabilirim.
Hayır ya, verme şu shutdown'u.
Şöyle geliyorum.
Vereceğim.
Verme.
Oy, Memoli gayri.
Botu da al bari.
I need still.
Şu an yürü geliyorum.
Still help.
Aa, adam niye intihar etti lan? Denemedi bile. You have slain an enemy.
Memoli gayri. Bize kötü şeyler yaşadı.
Ben de çıkamıyorum sandım.
Yok oğlum, Mako'ya çiçekten atladı.
He.
Camp alıp Drake ya. Belki bota dive, bilmiyorum. Flashları döndü ama değil mi?
Bota dive. Atarız ya, fark etmez.
Hı.
Insta koşamıyorum.
Bota her zaman dive atılır.
Bu adam bu hız ne?
Ornn buraya bak. <laughs> Aynı adamın item'ı açıyor.
Geliyorum.
Ölmez. W var mı?
Yok yok.
Aa, AFK lan Miss Fortune.
Adam çok hızlı ya.
Aa, şey Nocturne üstün. Allah rahmet eylesin. Yok da.
Okey.
Bir sucuklu alalım. Belki bota gelirim.
Çotak çotak.
Oha, oradan kule bana mı vurdu gerçekten ya?
Bu arada Nocturne bot side.
Ultisi yok.
Ultisi dönmedi hala. Gerçi kaç kill aldı, kimden aldı belki vardır. Ben de buradayım, Nocturne şu çalda. Buradayım buradayım.
Ben de yürüyorum yavaştan.
Çok ilginç bir bilgi, Maokai'nin Ignite yok.
Geliyorum.
Lan benim... Ah be.
Aa!
Geliyorum.
İyi, biraz saçma yere attık da. Flash varmış zaten.
Helal.
Dive.
Akali flash ulti ney?
Evet. Bot topa geliyor şey. Topa Maokai geliyor.
Ya bu Maokai'yi burada ve bana huzur vermiyor.
Aha, Aka şey burada, Sivir burada.
Geliyorum.
Tamam adam buna başladı.
Adam öldü lan.
Şey Nocturne bunda.
Kanka onu bir şey yapamayız gibi ya. Ne diyor?
Şuna yolda tanklayabilirsin istiyorsan.
Yok yok Maokai, Nocturne.
Tamam.
Üçü de orada.
Ben geliyorum.
Ben dümdüz Volt Champ'ine gidiyorum adamın ya. Allah rahmet eylesin kurtçuklar.
Base atalım.
Flash'ı var mıydı?
Sivir yoktur galiba. Şöyle bir asist.
Ha, en son ulti attı.
Wave'e de yardım edelim şöyle.
Öldün mü sen?
<laughs>
Yersen.
Adamı delirttim, adamı delirttim.
Topum niye öldü ya?
Kanka jungle gap oldu ya.
Anla ki.
Ultisini aldım Word. 40 yılın başı plate alacaktım, onun option geldi.
Mid'den şey Lissandra ultim var mı Memo? Aa buradayım.
Var var. Lissandra ultisi var da bende yok.
Ha lan oğlum sen var gördüydün.
Bende yok, bende yok. Ha, bende
Evet. Bota koşuyorum.
ben
Bota koşuyorum.
Botta bir şey oluyor.
Nocturne'un ultisi yok. Gelirse göreceğiz. Ben dümdüz koşuyorum. Helal. Onu da kestin gibi.
Al.
Helal takım.
Ne yapıyor adam?
Ay, Maokai.
Törüt uzaya gitti ama.
Evet, Golden'ı alamadık orada.
Ben aldım mı acaba? Ya, almış olabilirim.
Yok sanmam. Gerçi yok sanmam.
Evet, ben base tipi atacağım. Dikkat et, Lissandra gelir oraya.
Tamam ya tamam hadi mid gap dedim çıkıyorum buradan hadi.
Şurada bir base atalım.
Ben base atıyorum.
Edge of Night da bitti. Ben mid'e mi geçeyim?
Topa gidelim de topu kazalım ya.
Topa mı gidelim?
Bence mide alın mide.
Ha, aa help help.
Bir şey oluyor sana. Geliyorum.
Geliyorum.
Ona
Lissandra da geliyor burada.
şöyle bir şey yapabilirim.
Akali gelecek, Adra gelecek orada.
Geliyorum.
Flash'im var.
Oynarız belki.
Ya basamadım flash'ı anla ki.
Akali mide TP attı. Akali geliyor, Akali geliyor midden. Şşt.
Oynarız oynarız.
Sağdan çıkabilirsiniz.
Şuna bak, şuna bak.
Akali'yi gördünüz.
Eyvah.
Kötü ya burası. Arkana bak.
Lissandra'nın ultisi yok bu arada. Lissandra no ulti no flash.
Ultim var beyler. Şuraya bakasım var ama.
Maokai de no flash, Lissandra'da.
Ah be.
Ah be.
Çok iyiydi de bir böyle biraz daha bir şey lazımdı ya.
Ya ultim olsa orası penta da. Evet, ultim olsa pentaydı.
Memo. Hadi oğlum.
Soldakilerin ikisinin de flash'ı yok mu? Sıfır manalı adam. Atla bence.
İki skillim yok ki.
Valla şu an TP'm geldi de atmayacağım ya.
Sen kuleye vur ya.
Zor ya.
İşe yarıyor gibi gözüküyor.
Hı.
Evet, ulti bakıyorum bir de.
Lissandra, Maokai no flash ikisi de.
Bakmaya devam ediyorum.
Ben de base'den mid'e yürüyorum.
Ben köleliği bitirdim.
Oh.
Ben kuleye E atsam bence dive'larız.
Dive'larız free dive buraya.
Bak öldü. Salak. Adamı forceladım.
Yardım! La oğlum bu ne? Takım! Orn! Porn!
Ben Akali'ye attım ultiyi.
Neredesin? Porn!
Ulti yedim ya.
Ne ultisi?
Ayıp.
Maokai.
Ha.
Geliyor mu? Nasıl CC var mı ölmeden?
Yalan söylüyor bu arada.
Bu arada ben de inanmadım çünkü o yarım saniye falan sürüyor Marco ultisi.
<laughs> Yalan söylüyor.
Merkürüsü var.
Vallahi vallahi stun yedim orada çok. Ben split push oynuyorum ya.
<laughs> Ve kalp krizi geçirdim anlık.
<laughs>
Captain Morgan Blake 5. ay hoş geldin.
Hadi midde aram yapalım ya. Ultilerimiz var.
Hadi geliyorum ya. Herald'ı bir süreyim böyle.
Bugün Finox'un Herald sürüşü desem.
Abi.
Ay yani.
Kimse görmez umarım ya. Nocturne ulti basacak gibi. Akali de side'da yok.
Ben de geliyorum.
Evet. O zaman gel. Şuna gir.
Buradayım.
Gir.
Geliyorum. 5 saniye gir. Bir şey yapın.
Tamam wave gelsin. Bekle bir şey yap.
Flash'i gocundu biraz orada ya.
Şu an ben şurada fight yapmak istiyorum ben ya.
İnşallah atlar da keser Miss Fortune'u.
Tamam yap yap yap.
Okey. O zaman hadi 5 kişiye bir rel mi ya? Flash ulti.
Hadi go.
Hadi ya lol.
Hadi oğlum.
LoL oynadım.
Yok olmadı.
Mükemmel oynadık.
Hala bakılır, hala bakılır.
Çok güzel vurduk. Hadi HolyPhoenix.
Bir kişiye bile değmedi değil mi gol?
Yok ya. Sangrot Orn'u
Tutturdum, görmediniz mi? Oo, siz körsünüz.
Ya adam bottan oynuyor ya.
Sivir botta. Hadi yok mu dive arkadaşlar?
Şu farmları çalalım ya.
Adam ne yapıyor? Adam ne yapıyor?
Trollüyor mesela.
Değerli takım arkadaşlarım.
Tamam wave yeni geldi.
E atacağım kuleyi, Lissandra ölecek. Ne dediysek o.
Benim can
Ha.
Akali'ye, Akali'ye, Akali'ye.
Çık çık çık, kazanamayız buraya. Çıkalım mı?
Ya nasıl kazanamıyor Sivir
bir bot.
Pentakill ya. Burası pentakill.
botta? Neyi kazanamıyoruz?
Burası pentakill.
Abi manam yok, manam yok.
Ben de anlamadım.
Bizi
Neyi
Ya oğlum
Ama geldim
başaramadım?
feci delusional'sınız vallahi.
gel.
Ben artık çıldıracağım yani. O safhaya geldim.
yani.
Patron çıldırdı.
Yanındayım yanındayım.
Ben yine ulti. Ya vallahi.
Oo, Sivir aldı bütün kuleye.
Abicim ben Aa, bastım ya, bizim adam base atıyor.
Sivir split push yapıyor. Şuna da gir. Aha Herald.
Girdim.
Bu daha önemli.
Tamam.
Bizim madem Herald vardı niye şimdi açtık abi?
Abi.
Ya belki bir işe yararsınız diye bekledim de. Evet.
Oy.
Alo? Ses geldi mi ya?
Go.
Sangrot this diye anladım.
İzle izle izle. Zınk.
Oh, farmlar da ne tatlı.
Neyse 10 çok
Var mı peel?
Ölmedi.
Peel arkadaşlar lütfen.
Allah yardımcınız olsun.
Abi peel yok.
Hadi ama.
Hadi abi ya.
Sangrot!
Memo ne yapıyor? Kimse item craftlamayacağım. Memo talebi Mejai desem.
Okey.
Hadi ben oraya tipi atacağım hadi ya.
Şuraya var mı flash?
Avatar'ın tek istek Mejai.
Ben bu Drake'e vurayım da oyunu intleyeceğiz gibi.
Oynayalım mı? Sen git ya. Ha?
Intleyin, ben top wave'i alayım. Attım tipi arkana abi.
Bir şey oluyor. Allah, adamlar bana <laughs>
Olur abi yani, öyle oynarsan olur.
Mece'yi.
Ben de mesela Sylas'ın şu an o mesela barona vurmaya üşeniyorum.
Git wave it.
Vur ya, yok yok, vur şuna.
Bir işe yarar.
Sylas vuruyor ki.
Vur ya vur abi. Bu Neş canımı acıtıyor. Ben çok çektim bu Neş'ten.
Bu Sylas'a ilk item Lich Bane kasıyorlar böyle. Bayağı OP gözüküyor.
Evet. Bana o OP geliyor ya lütfen. Şu Storm Surge galiba fazla nerflü.
Bakalım şuralara. Bak bak bak.
Ben bu Nash'i
Aa bak bak bak.
Hı.
Oynayın abi.
Zıplattım mı lan?
Tamam, Nash'i aldım.
Bana peel, bana peel.
Yok hayır.
Sana öldüm bile abi.
Okey.
Çıkan çıksın bence buradan ya.
Niye çıkıyoruz ya oyuna?
W3 W.
Oyun oynuyor final. Babalar final.
Ona da dürüm.
Ah be.
Abi bizim Ornn'un niye gözleri yok?
Kanka aldadım gözleri ya. Gerek kalmadı.
Oğlum niye geri <laughs> attı? Fight'ta bari.
Kes şunu. Hadi Fluffy.
Güzel.
Helal.
Biz mi adamlara girsek?
Sorun yok ya.
Adamlar bize girmeden.
Abi hadi artık ya.
Hadi bir şeyler yap
Evet reis, bize göremiyorum
Akali'ye bak.
artık ya.
ben.
Hadi.
Akali, Akali, Akali,
Oyna oraya.
Var mı?
Akali, Akali.
Dür şunu. Tamam Maokai'ye bak.
Oy, benim damage'e bak. Devam, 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 devam.
Uy tuttuk hepsini.
Dür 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 dür.
Aa.
Dürüyorum. Sivir.
Hop play'e attım yalandan.
Yok ya. Sivir hala dolarım.
Sivir'e bakılır. Oyna oyna.
Doladım. Güzel engage gol getirir.
Oy. Aman tanrım.
Her bunu yapması peki?
Kero yapmıyor bu arada ya.
Kero yapsan olur, yapmasan olur.
Benim Rell bu arada senin Rell Jungle'dan 10x daha iyi.
Herhalde jungle'dan olsun.
Benim Rell'e laf edemezsin.
Cümleyi beynim idrak etmedi.
Yani Jungle'da Rell oynasam senden daha iyi olur.
Ha, ağzına sağlık.
Ha.
GG.
Herhangi bir hero'yla.